Herkese merhaba, ben Enes Kaya. Bugün soru-cevap 2 videosu ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce bugün Cumhuriyetimizin 100. yılı ve hepimizin Cumhuriyet Bayramı'nı buradan kutluyorum. Ve ben de bugüne özel bir soru-cevap videosu yapmak istedim. Hatırlarsanız 2 yıl önce böyle kanalımızın 1. yılıydı ve o zaman da bir soru-cevap videosu yaptık. 2 yıl sonra da soru-cevap videosunun ikincisiyle sizlerin karşınızdayım. Soruları Instagram üzerinden aldım ve 10 tane sorumuz var. 10 soruyu da bu videoda cevaplayacağım. O zaman ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz ne okuyorsun? Ben sinema televizyon okuyorum. İkinci sorumuz YouTube'daki hedefin ne? Benim ilk videomu da izlerseniz ben önceden beri YouTube'da video çekmeyi isteyen biriydim. Yani YouTube kanalı açmamdan önce bile ve o zamanlardan beri böyle çekmek istediğim belirli videolar var. Mesela bu Minecraft Hardcore serisi bunlardan biri. Mesela ben YouTube kanalı açmadan yıllar önce bile böyle YouTube kanalı açarsam böyle Minecraft serisi yaparım diyordum. Ya da böyle işte Baldi videosu çektim. Baldi Speedrun'a. Bu arada Baldi Speedrun'da da listeye girdim. Listede de adımız bu şekilde görünüyor. Şu anda ekranda görünür. O tarz işte daha çok fazla var. Hatta bu kitaba da not alıyorum ben. Böyle çekmek istediğim videoları. Çoğu da aklımda. Böyle bazı oyun videoları olsun, işte farklı farklı videolar olsun. O tarz böyle aklımdaki videoları çekmek diyelim şimdilik. Daha mesela daha bir sürü video var onun gibi. Mesela bunlardan da birkaç tane söyleyeyim. Mesela en sevdiğim 10 oyun listesi yapmak istiyorum. Mesela ben şöyle de bir örnek verebilirim. En sevdiğim 50 film listesi videosu vardı. Bu arada o liste videolarını kesinlikle izleyin. Çünkü zaten kanalda en az izlenen videolar onlar ama gerçekten en çok sevdiğim, yapmayı sevdiğim videolarda o liste videoları oluyor. O liste video mesela en sevdiğim 50 film videosunu ben böyle 1,5 senede falan yapmıştım. Çünkü yani birkaç tane film izleyip bir liste yapmaktansa bir sürü film izleyip de o filmler arasında seçtiğimi yapmak istedim. Mesela liste videoları da onun gibi. Mesela en sevdiğim diziler videosu. O da çok güzel bir videoydu bence. Onda mesela ondan iki tane var. Mesela birinci ve ikinci arasında çok fazla fark var. Mesela o tarz liste videolarını çekmek, yani önceden beri çekmek istediğim videolarda ve bunun gibi bir sürü videolar var. O videoların hepsini çekmek istiyorum. Bunu söyleyebilirim şimdilik. Üçüncü sorumuz en sevdiğin dersler ne? Bu önceki soru-cevap videosunda da vardı. Coğrafya ve tarihi ben çok seviyorum. Yani çok uzun zamandır yani böyle liseye okula gitmeden önce de böyle ortaokulda falan o zamanlar o dersler çok yoktu. O zamanlarda bile çok seviyordum ben. Zaten benim lakabım bildiğiniz üzere İlhak King. Bunu da ilk soruda cevabını söylemiştim. İlhak da bir ülkenin başka bir ülkenin toprağını işgal etmesine dönüyor. Yani mesela o lakap da o sevdiğim için geldi oradan. Mesela coğrafyayı da çok seviyorum ben. Hatta en çok sevdiğim ders coğrafyada olabilir. Mesela coğrafyada konu olarak da daha çok böyle kartografya, yani böyle haritacılığı daha çok seviyorum. Onun haricinde tabii felsefe var. Yine önceki videomda da söylemiştim. Felsefeye de ilgim var. Ve aynı zamanda siyaseti de çok seviyorum ben. Böyle gerçi lise ve ortaokullarda siyaset dersi olmuyor ama bizim üniversitede oluyor. Yani onun haricinde onda, üniversiteye gitmeden önce de çok seviyordum. Siyaset de çok seviyorum. Yani bu şekilde oluyor benim sevdiğim dersler. Daha çok sözel ağırlıklı oluyor. Mesela astronomiyi de çok seviyorum. Önceki videomda da yani önceki soru-cevap videomda da söylemiştim. Dördüncü sorumuz boyun kaç? Benim boyum 1.85, kilom da 80 civarı. İkinci sorumuz nerelisin? Ben İstanbulluyum doğma büyüme. Altıncı sorumuz da ona yakın bir soru. Nerede yaşıyorsun? İstanbul'da yaşıyorum.
Birinci sorumuz sinema videoları gelecek mi? Bildiğiniz üzere ben bu kanalı açtığımdan beri sinema üzerine videolar çekiyorum. Ve ama yani son böyle Ağustos ayında da Minecraft videosu çekerek oyun videoları da çekmeye başladım. Aslında benim bu kanal daha çok kişisel bir kanal. Yani net çekmek istiyorsam o tarz videolar çekiyorum. Yani ikinci soruda dediğim gibi böyle çekmek istediğim belirli videolar var. Onları çekiyorum ben. Mesela oyun videolarında daha çok böyle korku oyunları, indie korku oyunları çekmek istiyorum. Ama sinema videoları da gelecek. Hangi tarz video çekmek istiyorsam onu çekiyorum kısaca. Yani bu kanalın aslında belirli bir konsepti yok. Daha çok kişisel bir kanal. 8. sorumuz en sevdiğin yönetmen kim? Ben bunu önceki soru-cevap videosunda Christopher Nolan demiştim. Aslında hala doğru. Güncel olarak en sevdiğim yönetmen Christopher Nolan ama genel olarak söylemem gerekirse ben en çok Stanley Kubrick'i seviyorum. Gerçekten Stanley Kubrick'in filmleri olsun, gerçekten tarzı olsun çok seviyorum. Ama güncel olarak devam eden yönetmenler arasında da Christopher Nolan'ı çok seviyorum. Onun haricinde Denis Villeneuve olsun, Jordan Peele mesela çok güzel korku filmleri var Jordan Peele'in. Get Out olsun, Us olsun, işte Nope çıktı geçen sene biliyorsunuz. Ama mesela Denis Villeneuve'ın da sinematografisini çok seviyorum. Ben sinematografiye de önem veriyorum birazcık. Denis Villeneuve de o konuda çok başarılı bence yönetmen olarak. 9. sorumuz doğum tarihin kaç? Yani doğum tarihim 2005 benim. 10. ve son sorumuz da en sevdiğim film ve film türleri. Yani benim en sevdiğim film, bu önceden de önceki soru-cevap videosunda da dediğim üzere The Pianist'i söylüyordum ama yani üzerinden hepsinin zaman geçtikten sonra yani yine Kubrick'in bir filmi olan 2001 benim için gerçekten çok etkili bir filmdi. 2001'i çok seviyorum dediğim gibi. Onun haricinde 12 Angry Men'i gerçekten çok seviyorum. Onun haricinde film türleri olarak söylemem gerekirse ya bilim kurgu filmlerinde Interstellar'ın, yine Christopher Nolan Interstellar'ını çok seviyorum. Onun yerine Matrix de bilim kurgu kategorisine girer. Korku filmlerinden söylemem gerekirse The Shining bence çok güzel bir film. The Shining yine Stanley Kubrick'in bir filmi. Onun haricinde Psycho gerçekten çok güzel bir film. Bir de The Lighthouse, yani Robert Pattinson ve Willem Dafoe'nin oynadığı böyle gizem, korku, gerilim tarzında bir film. The Lighthouse da gerçekten güzel bir filmdir. Böyle aksiyon filmlerinde de Mad Max Fury Road gerçekten çok güzel bir film. Yine Blade Runner 2049 da güzel. O daha çok bilim kurguya da giriyor gerçi. Ama yani en sevdiğim 50 film videomu izlerseniz orada da buradaki bu filmlerin çoğunu orada da sayıyorum ve en 50 tane film vardı orada. O liste videolarını da izleyebilirsiniz. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Yani bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizin tekrardan Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılı. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.